Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mustafa ile ne dedik? Challenge geliyor dedik.
Evet, challenge yap.
Ve maalesef sufle yapamadık arkadaşlar. Evde malzeme bitti.
Bütçe yetmedi Nutella'ya, dört yüz liramız yoktu.
Evet. Evet, dört yüz liramız yoktu. Bizim yetmiş seksen liramız vardı. Gördüğünüz gibi bardakta mısır yapıyoruz. Ama çiğ yapacağız bugün, yani pişirmeyeceğiz. Evet, Mustafa bundan önce çiğ balık yedi.
O zaten çiğ.
Evet, çiğ yeniyor dedi ama ben yemiyorum. Çünkü çok kötü tadı. Şimdi arkadaşlar bunu açıyoruz sizlerle beraber. Bu sen de telefonu göster.
Benim telefonum şarj, şarj eden bilmem nerededir. Benim şarjı Kaan.
Yemin et. Oğlum getirseydi de çekseydik lan şunun içine. Evet arkadaşlar.
Ne yapıyorsun ya? Ha, bol sulu ne yapıyorsun içine?
Gördüğünüz gibi. Ee, bol sulu Mustafa böyle.
Şimdi o, şimdi o suyun, o suyunu onun açmasın. Var sonra suyunu şimdi süze, süzemeyeceksin.
Evet. Ha böyle arkadaşlar benim telefon değişti.
Süz, su suyunu suyunu.
A yirmi üçten Poco X dört Pro'ya geçtik arkadaşlar. Telefon denize düştü. O yüzden.
Düşmedi. Denizden, denize girdin o telefonda elinle.
Evet arkadaşlar. Şey, ama ben ona...
Ama biz süzgeç alalım biraz, süzgeçle süze süzesin biraz. Oo, süzgecimiz yok galiba.
Bu ne oğlum? iki litre su koymuşlar oğlum. Su satıyorlar lan bunu.
Süzgeç yok galiba bizde Mehmet. Sanki vardır süzgeç ya. Allah Allah.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi suyunu döktük. Şimdi gene bakın.
Var onlar içinde su vardır.
Evet arkadaşlar bakın çok güzel bir içerik. Lütfen izleyin arkadaşlar. Bakın YouTube'u ben çok seviyorum aslında.
Kim izlesin onu?
Oğlum bakın elli kişi izliyorsunuz. Bari kanala abone olun. Bakın yüz seksen beş aboneden yüz yetmiş üçe düştük.
Geç bak böyle futbol videosu daha iyi olur.
Arkadaşlar eğer geçen sene evet, evet eğer iki bin yirmi dördün Kasım ayında ben video çekmeye devam etseydim şu an Mustafa bin aboneydik bile.
En iyisi futbol videosu çekeceğim.
Gerçekten bak arkadaşlar o zaman ben video çekmeyi bıraktım çünkü kimse kanala abone olmuyor, izlemiyor diye.
Aa, yesinler.
E bunu döküyorum bak. Döküyorum.
Dök dök de yesinler. Bin abone olacak.
Evet arkadaşlar şimdi bu kamerayı kapatıyorum öbürünü. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi devam ediyoruz. Bu Mustafa'nın bardağı, reklam olmasa ama WhatsApp bardağı.
WhatsApp'ın herkes var WhatsApp. WhatsApp'ın reklamı mı olur?
Hay oğlum WhatsApp bardağı.
WhatsApp olmayan var mı ki?
Evet arkadaşlar çok güzel bir içerik. Hatta bunun arkasına bir şarkı da koyacağız. Evet arkadaşlar ben yakın zamanda bir Türkiye'ye gideceğim.
Kaç ulan oğlan?
Orada orada biraz daha orada bir challenge'lar çekeceğim.
Kaçsana be.
Mesela şeyci yağlama. Ne ismi?
Hayır, <laughs> bir şey alma.
Ünlü ünlü mamüleri yağlamama şey yapma challenge. Evet şimdi Mustafa. Kanka biraz kenardan yap da görünsün.
Şimdi bıçak, bıçak girecek. Dur, bıçak elime, elime girecek.
Mustafa sen tut kamerayı beni çek ha. Tamam bunu burada gözüksün.
Benim kemiklerim hassas onun için yapmayacağım.
Evet arkadaşlar koyacağım.
Şimdi bak özel sosla da koyacağım şimdi. Ha dur şey vardı.
Ya bence ilk dökelim.
Mint sos, mint sos, mint sos.
Evet arkadaşlar. Evet şimdi.
Aa!
Evet arkadaşlar, Mustafa bir şeyler oldu.
Bir şey düştü.
Şimdi.
Sabunun düş.
Evet. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz üç tane. Ama hatta dört tane çünkü tuz da var burada. Tuz burada kalsın böyle. Mustafa.
Ha.
Dur bir oğlum bekle, bunları koyup da sıralayalım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Sakın salak salak hareket yapmayın arkadaşlar. Bunların reklamlarını da yaptık gördüğünüz gibi.
Ya reklamın
Dur oğlum kaldırma ya, bir tanıtım yapacaktık oğlum, bir dur dur. Evet. Evet arkadaşlar tuzumuz. Bakın gördüğünüz gibi. Ketçapımız bu ne?
barbekü sos.
Barbekü sos. Sprey krem yani dondurmanın üstüne koyalım. Bu da mayonez. Bu ne lan?
Et sosu.
Et sosu arkadaşlar.
Şimdi bundan amacı şu.
Lütfen detay detay anlatalım.
Ee, yazı yazı tura atacağı kaybeden kötüler var. Bir de iyi, iyiler var.
Kötüleri buraya koyuyoruz. Kötüler.
Abi ben daha kötü alıp geleceğim. Ha bir dakika şimdi bak. Bunun o olayı şu. Ee, milattan önce bir <laughs> dur dur. Bir daha başla. Milattan önce bir <laughs> milattan önce <laughs> gülme.
<laughs> Tamam anlat.
Ha. Ee, milattan önce bin beş yüz yılında bu kovboycular bizim köyümüze gelmiş.
Ya.
Ve bana bu sosu vermiş.
Evet saçmalamayı kestik arkadaşlar. Şimdi kötüler bu tarafta olacak. Ben de sıralıyorum kötüleri. Şimdi bunlar kötü sıralamaya geçiyor. Çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar bitti.
Ve en kötüsü geliyor.
Bunu.
Dırıdıdı.
O ne?
Tarama.
O ne oğlum?
Balık salatası.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi soğan var.
Kay kaybeden yiyecek.
Bunlar kötülerde.
Yok be bunlar.
Bu kötü.
Bunlar iyidir. Tamam bunlar bunlar kötü ama.
Kötü oğlum onlar.
Mısır'a çikolatası mı ben Mısır'a? Bunlar kötü kötü var.
Evet arkadaşlar şimdi bu, bu kötü mü?
Evet.
Sprey krem.
Evet kötü.
Evet arkadaşlar şimdi bu aslında iyi iyi.
Ya mısırın üstüne onu koyamam sen.
Ben bunu seçeceğim. Bu çok iyi aslında arkadaşlar, haberiniz olsun.
Benim aklımda yok yok konuş.
Evet. Evet bu ketçap şey mi? İyi mi?
İyi iyi iyi.
Tamam.
Şimdi yazı tura atıyoruz. Yazı mı tura mı?
Oğlum bende bir T L var.
Yazı mı tura mı? Bende var zaten şu anda.
Oğlum bu daha da temiz. Bu daha... Lan bu da pis. Oğlum mark.
Ya ne yapacağım bizi temiz ya?
Dur oğlum yeni var. Daha bak al bunu. Al şu ince daha iyi. Arkadaşlar yeni para.
Tamam yazımız.
Evet dur ilk ilk sıralıyoruz dur. Evet şimdi bu ketçap iyi mi?
Bunlar hepsi iyi.
Bu?
İyi.
Tamam şimdi arkadaşlar. Mustafa sen beni çeksen çeker misin kanka? İyi video. Oğlum düzgün çek de şey olsun. Evet şimdi arkadaşlar görün bu kötü mü iyi mi?
Çok iyi.
İyi. Bu iyi mi arkadaşlar?
Çok iyi.
Tamam abi. Gördüğünüz gibi şimdi şöyle de bir sıralama yapalım böyle millet görsün, seyircilerimiz, takipçilerimiz. Şöyle kanka.
Ha, bu da Spider-Man'in özel sıvısı.
Evet. Şimdi <laughs> evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi son aşama. Evet. Bu da kötü. Yani bu bana göre iyi yani.
Şimdi edelim.
Bunlar da şimdi evet.
Şimdi bir saniye ben, ben şey. Mısır'a bunları koyan var mı?
Evet.
Mısır'ın üstüne mi koyuyorsun?
Arkadaşlar lütfen yorumlarda yazın. Allah rızası için abone olun. Beğenin lütfen bakın. Ne yazıyor burada? İşte salatalı.
Abone olmayan top. Yuvarlak.
Arkadaşlar boş. Evet. Bunlar bence iyi. Bu, bu çok iyi bu arada. Evet şimdi başlıyoruz. Yazım.
Yazı mı tura mı?
Tura.
Yazı çıktı.
Oğlum.
Şimdi
O sen o, o benimki.
sen kaybettin sen sen kaybettin.
Tamam. Evet arkadaşlar çok iyi. <laughs>
Lig tarama da koyacağız.
Evet.
Hepsinden.
Oha! Oğlum hepsinden mi koyalım? Çok az koy oğlum.
Ceza
Sen de abartma yani. Şimdi beni zehirletme.
hepsini. Hepsini koyacağım.
Şimdi karnımız acıktı.
E bakayım güzel. <laughs>
Yok. İyi mi?
Bana değil.
Evet, bir kaşık koyuyoruz arkadaşlar. Çünkü yani
Bak kaşık demem burada o tahta kaşığı alırım kafan kadar. Hepsini koyarım sana. Bir kaşık olur.
oha oğlum. Arkadaşlar ya. Ya. Evet şimdi bir tane çikolata sos kaldı arkadaşlar. Tabii bununla videoda yardım ediyoruz.
Ha, ve bu çiğ. Yani double ceza.
Evet. Şimdi Mustafa'ya iyi geldi. Mustafa bunların hepsini koyacak ve şimdi iki saat sonra göreceksiniz karnı ne kadar şişecek. Evet. Şekilli koyalım bari. R koy R. Kanal. Lan şimdi yere dökülecek oğlum, ne yapıyorsun? R ya.
R mi yazdım ben de?
Evet, Mustafa'nın R'sine bakalım. Tam bir çok güzel oldu.
Arabaya benziyor yandan.
Evet. Şimdi evet Mustafa bunu yiyor tabii ki. Şimdi bu benim.
Açmıyor.
Evet, şimdi challenge olarak bunları da buraya koyuyoruz. Seninki nerede lan? Oğlum, ta koysana içine abi. Evet böyle bak rahatlatıcı A S M R. Oo. İçinde var mı göster.
Dur be, suyu döktük.
Evet. Daha da berbat oldu. Oğlum düzgün de abi. Evet Mustafa e, dökme olarak en öldürük puan aldı. Arkadaşlar bir, ben bir gram bile dökmedim. Yani Mustafa'ya bakın. Bakın. Arkadaşlar gör.
Aslında güzel tadı ya.
Ha, arkadaşlar şimdi yerden alıyor da yani peygamberimizin dediğine göre bir dakika boyunca yani mikrop falan gelmez. O ne lan, saç mıydı o?
Ha, ama attım onu da ondan yaptım.
Evet arkadaşlar Mustafa görüyorsunuz. Şu an benim evimde değiliz arkadaşlar.
Aa evet evet. Çünkü eve
Mustafa'nın challenge evindeyiz şu an. Challenge evi.
Çünkü eve
Evet şimdi bu benim arkadaşlar, çok güzel. Şimdi Mustafa'ya tek tek koyuyoruz. Mustafa getir buraya.
Bir dakika.
Dur bunları arkadaşlar.
Bir dakika. Şimdi şunu alalım. Şimdi öyle bir kara zaman var ki şimdi.
Hızlı olmamız lazım arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar hatta şimdi Mustafa'nın kanalını da etiketleyeceğim. Mustafa sen de... Aa, oha oğlum. Evet.
Tuz der babacığım.
Oğlum bana da da koy senden bari tuz. Tuz bari standart. Koyayım mı tuz?
Tuz oynama.
Evet arkadaşlar bari şimdi standarda giriyor. Tamam biraz çok koyduk ama neyse tamam al. Evet arkadaşlar yardım ediyoruz. Evet arkadaşlar eğer kanalı yükseltirseniz yani bin aboneye kadar getirirseniz kamera alacağım yeni. PlayStation'ı satıp kamera alıyorum, haberiniz olsun. Oğlum hadi ya oğlum şimdi iğrenç şeyi bırakalım, hadi bundan da koy bir tane. Hadi be hadi be. Evet arkadaşlar Mustafa onu şimdi bitirdi. Evet şimdi al bunu.
Yok bu bu daha hızlı akıyor.
Neyse iki tane var.
Bence hava akıyor, akmıyor şey.
Bunu yap. E şimdi bakın benim benim
Ha, onu istiyorsun tekli mi olsun bir saniye. Arkadaşlar izleyin. Bakın bunu bu taktik hiçbir yok. Tek direkt böyle akı, akacak. Bir şey gördüm.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Mustafa boku boku <laughs> yedi.
Yes sir, yes. Bak tekte.
Evet yerleri gösteren yerler rezalet, kepazelik.
Osuran osuran
Mustafa bunun kapağını kırdı. Gösterin. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar. Ama ama çok iyi döktü bu arada. Evet şimdi şımarıklığı bırakalım.
Bu bir daha açılmayacak gibi.
Evet arkadaşlar. Ama şimdi ben yaz ceza yedim ya.
Hello Kitty bambu. Hello fucking mother.
Evet arkadaşlar biraz gizliden. Yes. Evet arkadaşlar.
Abone olmayana bu girsin.
Evet arkadaşlar buraya bir deed koyacağım. Çünkü olmaz böyle. Oğlum Mustafa söme lan söme. Evet koy evet.
Bu da bizim şeyimiz.
Evet bir.
Özel yap.
Evet.
Er, e, Erik'ten alma in, indirimden.
Evet Kıbrıslıyız bu arada. Biz Türkiye zannetmeyin ben. Kıbrıs'ta kalıyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar o yüzden.
Ee, Urban abi bir, biz iki.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dur bir fotoğraf çekeyim de paylaşırız oğlum. Böyle yap. Yes. Yes. Yes, evet arkadaşlar yaptık, fotoğrafını çektik. Evet. Şimdi ne yapıyoruz Mustafa? Sırada yiyecek miyiz?
Ha, yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi videomuz için şöyle.
Öncelik içecek.
Evet, içeceğimiz önemli.
İki tane küçük bardak aldım.
Bundan mı?
Az da sağlam kaşık alayım onu.
Bundan değil. Evet. Dur oğlum, ben alırım sana alırım.
Kalkma.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içeceğimiz içecek. Şimdi bunu da böyle, evet şöyle bir tane de fotoğrafını çekelim.
Tek bu kaldı. Maddi durumumuz çok kötü. Drone çünkü evimizde villa var.
Evet arkadaşlar şöyle.
Maddi durumumuz çok kötü ol, olduğu için evde jacuzzi var. Yok var, yok var, öyle bir şey yok.
Bok var. Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Ama şu karşıki evde o o.
Evet, göstermiyoruz evleri şimdi. Sırası değil. Evet.
İşte bu evde kameramanımız vardı bir ara.
Evet ama o kameraman çok zayıf.
Ne yapacaksın? Kameraman şişko olsa ne yapacaksın?
<laughs> Evet, şaka yapıyorum arkadaşlar yani.
İşte bu evde.
Evet bu evde ama şimdi bu evi göstermiyorum.
Ben de zaten kilo vereceğim. Ondan alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar ben elli altı kiloyum. Oğlum bana onu verseydin lan bari.
Tamam, al şunu.
Bekle oğlum, biraz biraz az içelim.
Ver şunu. Hadi yallah. Sol.
Evet şimdi kamerayı nasıl götüreceğiz? Evet arkadaşlar şimdi oraya götürünce şey yapacağız. Evet, açacağız yeri kamerayı. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yes. Şimdi ilk bir içeceğimizin içiyoruz. İçeceğimizin ismi ne? Çeşidi ne?
Bilmiyorum. Rum'dan aldık. Kort, Kort Ladido.
<laughs> Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir içecek.
Evet.
Evet arkadaşlar bu bir yedi güne benziyor.
Ve bu krem şantiyle bayağı bir kötü oluyor.
Evet arkadaşlar şimdi benim cezalı e, mısırımı yiyeceğiz.
Şimdi burayı hız, hız, hızlandırırız burayı.
Çok güzelse ben on puan alacağım. Eğer Mustafa'nınki de çok iyiyse on puan alacak bakalım. Evet arkadaşlar çok güzel ama yani bu Mustafa'nın koyduğu lanet pembeli şey neyse artık çok kötü arkadaşlar yani.
Tarama. Yok be şey şeydir o. Onu onu şeydir nasıl diyeyim. Sarımsaklı bir şeyli böyle her şey var içinde. Havyar havyar da var. Balık sosu. Meze.
Oğlum balık sosu ne alakalı?
Doğru bu arada. Her şey balın yanına öyle meze, meze gibi bir şey.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi karıştırıyoruz.
Öyle şey direkt yiyeceksin.
Evet şimdi videomuza çekelim. Hadi bakalım.
Ne çekiyorsun lan, beni yiyeceğim bir şey.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi benimki böyle Mustafa. Benim içi bak Mustafa'nın içeceği. Vallahi karıştırmayalım. Koy lan bunu buraya. Evet. Bu benim. Evet arkadaşlar şimdi yemeğe devam ediyoruz.
Burasını ilk beş falan yapıyorum hızlıca.
Evet, evet. Evet şimdi devam ediyoruz. Lan düşmedi değil mi ya?
Yüzümde vatan gülüşü. Saat kaç be? Galiba bir, bir oldu bak.
Bak. Bir babam iki olmuştur.
On iki buçuk. Yes sir. Ben yarın da evdeyim. Lanet İngilizce özel dersine gideceğim.
Derse gidelim.
Yarın.
Ne?
Yarın, yarın.
Niye?
Nasıl niye be? Yarın ne gideceğim aş aşağıda.
Yazdayız am.
Hı?
Yazdayız am.
Ama onu bana söyleme. Git söyle an anneme.
Ya annene söyle, anne niye ben yazda gidemiyorum?
Ha, söylerim. Der. Dermiş. Karnemmiş kötüymüş. Geçen sene sınıf sonuncusuydum. Bu sefer sondan ikinciyim. Yani ilerleme de var. Au.
Evet, bugün başka içerikler de yapabiliriz arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani gel.
Yok.
Yani gene bir yemek yaparsak bugün, yani içerik.
Yok.
Ya Mustafa'ya bak arkadaşlar, iki saat sonra bir içerik daha yapmak isteyecek. Arkadaşlar yani biz neden video çekmiyoruz biliyor musunuz? Söyle Mustafa.
Bütçe yok.
Ne?
<laughs> Bütçe yok, zaman da yok.
Evet arkadaşlar, hatta
Bu işler evinde. Ben de başka yere gidiyorum işlemeye.
yok arkadaşlar, ondan değil yani, şimdi video fikri yok arkadaşlar, abone olmuyorsunuz bakın.
Ya ben
Mustafa Mustafa yüz kırk bin kişi izlemiş bakın.
Olmuyorsun.
Toplam tüm videolarını izlemem ama ben ben yüz bin oldum neredeyse. Bakın ben daha yüz yetmiş sekiz aboneyim. yüz seksen beş sayın.
Shorts videosu at sen bol bol öyle futbolla ilgili. Hiç kimse yapmıyor futbolla ilgili.
Neyse tamam atarız.
Herkes futbol odaklı.
Hı hı.
Ha.
Bu bu yüz otuz abone. Artık tamam arkadaşlar. iki sene önce kokteyl aldık patlatmak için.
Yo yüz otuz üç.
Onu daha patlamadı, duruyor. Gariban kokteyl.
Kok. Kokteyl mi aldın?
Ya kokteyl al dedim ya patlatmak.
Ha. Aa, biz de işte bir ödül olarak Thor öyle havaya fişek patlatacaktık. Bir deneme yaptık. Polis geldi sıçtı ağzımıza. Bir saniye. Ses, ses geldi mi oraya kadar?
Ya.
Tamam şimdi bekle. Benim daha cezalarım bitmedi. Kalk. Aç ağzını. Krem.
Abartma.
Aç ağzını. Aç ağzını.
Hayır abartma.
Açmıyor. Açıyor mu açmıyor? Bak gördünüz mü?
Bu abarttı arkadaşlar yani.
Aç.
Bildiğini cilt, cilt kremimi bana yedirecek. What the fuck.
Ya bu cilt değil. Ben bunu kasık arama sürerim daha seksi olsun diye. Ama neyse, bundan sonra benim daha cezalarım bitmedi. Ben kralım, sen benim kölemsin o zaman bundan sonra. Kalk bana su getir. Kalk. Tamam, su getir.
Arkadaşlar bitirdim mi?
Su getirmiyor, bir dakika. Anlayamadım. E, su getiriyor musun? Aç ağzını.
Allah bilir.
beş, dört.
Dur ama bunu yiyoruz hadi.
Kalkıyor musun?
Dur abi.
Kalkıyor musun?
Lan içerik bitti. Ne diyorsun oğlum?
Ya bitmedi.
Dur abi bitiyor.
Bugün benim bir gün boyunca ben kölemsin.
Bunu ye.
Vallahi öyle şey, öyle es eskiden vardı, öyle kral şeyleri vardı. Onlar milyonlarca izlenirdi.
Yaparım.
Ya şu anda onu yapıyoruz. Köle misin sen? Kalk. Kalk. Bak. Keserim seni bundan. Ulan bunu sen istedin. Doğal yapımlarla Dalin kolonyası.
Ne ama yapma ne?
Hah, Kaan'ı şimdi Dalin yaptık.
Evet. Evet arkadaşlar.
Giriş Dalin'le.
Dur ilk bunu yiyelim böyle.
Da bu iş bitince başka bir challenge yapacak.
Ne?
Burada D M C yapacak bu, bu video bitsin. Ardına işte, ama o da benim videoda yayınlayacak. Bir sene bir bende. Anlıyor musunuz? Kıbrıs Kıbrıs'ta olanlara merhaba. Türkiye'de olanlara selamünaleyküm. Çok büyük fark var.
Evet ye man ye, A S M R çekiyoruz, sen daha yemiyorsun. Aşağı benim daha var bu arada haberin
Bakayım.
olsun. Bitiyor da sen de kamera bakmıyor.
Ben bunu beğenmedim ya. Son yerim ben bunu akşama.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi benimki kötüydü, ben cezalandırdım ama benimki daha iyi çıktı, gördünüz mü? Ya. Kurgu değil arkadaşlar. Krem şanti koyduk içine ve krem şanti daha iyi yaptı bunu. Ya. Ve arkadaşlar Mustafa kazandı ama şu an o bir beş puan aldı ama ben on puan aldık ve perfect arkadaşlar bu. Yani gerçekten. Mustafa sen kaybettin bu arada.
Yok, hayır.
Videoda öyle yani.
Nerede?
E, ama pes ettim ben.
Nerede pes ettim be sossuz taş gibi. Ha. Arkadaşlar size bir ödülümüz var artık bundan sonra. Eğer karnesini getirene bizden büyük ödül alacak.
Evet. Ama ülkenizde yazmamız lazım.
Yok. Bir yerde bizi görüp gösterecek ya da e, bize ulaşıp fotoğrafını atarsa da ona apayrı bir ödül alacağız. Onu videoya alacağız buraya. Üstüne ona beş bin T L vereceğiz. Ya da şu anda gördüğünüz bu mouse verecek. Daha paketi yeni aç açılmış. Gülme öyle, daha dün aldım.
<laughs> Evet arkadaşlar dün aldı ama yani.
Yani bakmayın, bütçemiz on bunlara yetiyor şimdi. Ama eğer bin abone olursak çek bunu. Bu lap, laptopu çek.
Evet arkadaşlar size indirimli fiyatla vereceğiz yani hediye edemeyiz çünkü bu Mustafa'nın en sevdiği laptopu.
Yo, bin abone olursak bedavaya vereceğim bir, bir kişiye.
Evet. Bunu ve Do Mustafa'nın kanalında da söyleyeceğiz.
Evet, bunu böyle beraber bingo ya da ya da bunu düz verecek karnesini söyle öyle yani.
Evet arkadaşlar şimdi bir shorts yapacağız.
Ha, bunlar böyle yan yana. Hem mouse hem laptop verecek.
Evet, şarj aleti de dahil.
Yallah ama ThinkPad tabii ki daha.
Tabii çantası da varsa çanta.
ThinkPad'tir kaliteli. Çantasını verecek.
ThinkPad Lenovo arkadaşlar çok güzel, ben de alacağım.
ThinkPad'ler ama ben ThinkPad.
Evet.
Ha.
Hatta bizi on bin abone yaparsanız size indirimli fiyat inan.
Evet.
Evet, bu kumandayı size hediye edeceğiz. Gördüğünüz gibi PlayStation beş kumandası.
Ha, pardon ama onu cidden versek gece abim evine gelir. Öyle bir şey olursa.
Hayır arkadaşlar yani indirimli fiyat dedim yani bir iki yıl sonra, çünkü beş bin abone olduğumuzda yani evet yani geçe geçe yani bunu da verebiliriz size.
Belki evet.
Haberiniz olsun. Hadi yine arkadaşlar görüşürüz. Mustafa mutlu kalın de.
Ee, arkadaşlar ben e, dün o kadar çok şey yaşadım ki sanki bütün Kıbrıs'ı koştum. beşten ona balığa, on birden beşe Gittim şeye denize. Sonra akşama kadar da şeye gittim.
Ha.
Var ya aşağıda şey havuz var egzotik.
Ha ha.
Bak Arap oldum Arap.
Evet arkadaşlar, Mustafa üç yüz T L verip denize gidiyor ama ama havuza giriyor ama ben deniz denizi daha çok sevdiğim için ben denize giriyorum.
Bu arada bu
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Mustafa el salla. Bay bay. İyi görüşürüz arkadaşlar.